Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. Kanalımda bazen aman ha kazıklanmayın. Aracınız hakkında fiyatlar öğrenin. İşte sökmeden ustanıza mutlaka fiyatını öğrenin gibisinden 3 aşağı 5 yukarı devamlı söylüyorum herhalde. Şöyle bir telimi sileyim de. Vıcık vıcık olduk arkadaşlar. Savaş saat kaçta?
Saat herhalde 18 civarı olması lazım. 6 civarı olması lazım.
Allah iyiliğini versin. Saat 7.30.
7.30.
Akşam 7.30. Savaş 7.30'da yağ bakımına geldi. Neyse Savaş kardeşimizdir bizim. Savaş sen de hiç kazıklandın mı la tamirciye?
Şimdi ben buraya gelene kadar abiye ana tabirle söyleyeyim kazıklandım. Buraya gelene kadar bayağı bir kazıklandım.
Kazıklandın mı? Savaş bizim kardeşimiz ama kardeşimiz derken yıllar yıllar önce arabasını bize yaptırdıktan sonra zamanla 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 yıllar geçtikçe müşterinle kardeş gibi oluyorsun. Kardeş ilişkisi yaşıyorsun. Yani artık o hastalansa arıyorsun, sen hastalansan o seni arıyor gibisinden. Kazıklandır mıydı Savaş hiç?
Olmaz olur mu ya? Kazıklanmayan adam mı var ya? Bütün herkes kazıklanmıştır da biz hep kazıklandık. İsmail Usta'yı Allah razı olsun bulana kadar.
Bizim şu anda
Yani paranla rezil olursun ya. Kazıklanmadan kasıt millet anlasın yani. Paranla, Turan'la rezil olursun. Paramla rezil oldum. Zamanımı aldılar. Uğraştırdılar. Ben bile tamirci olmama rağmen bir işin nasıl yapılacağını 3 aşağı 5 yukarı söylüyorum. Onu bile yaptıramadık kimseye.
şimdi Savaş da eskiden tamirciydi arkadaşlar.
Ama burada geçiyorum oturuyorum şimdi rahat rahat takılıyorum.
Sanayilerde ömür tüketti. Şimdi ben size başka bir şey söyleyeceğim. Ülkemin güzel insanları. Aslında güzel ülkemin güzel insanları ama güzel ülkemize bu orman yangınları çok zarar verdi güzel ülkemize. Yani ciğerimiz yanıyor derken arkadaşlar, ciğerimiz gerçekten nefes aldığımız tek şey ormanlarımız, ciğerimiz yanıyor ya. Yani içimiz buruk, haberleri seyretmek içimizden gelmiyor. Ne bileyim orasını karıştırmayalım da orası farklı bir konu. Ülkemin güzel insanları. Ben tamirciyim, tamirci. Ben 38. seneme girdim arkadaşlar. Ben tamirci olarak dün burası ana baba günüydü. Fluence debriyaj seti değiştirmek için burada bir esnaf arkadaşımıza araba bıraktım. Yetiştiremiyorum. Bunu bari sen değiş dedim. Değişti. Borcumuz ne dedim? 600 TL işçilik dedi. Ben tamirciyken beni kazıklıyorlarsa ben müşterime 500 TL yazdım. Ben müşterime 500 TL yazdım. Ama o tamirciyi artık yani yolda görsem bile selam vermem. O tamirci benim için bitmiştir. Yani ben hayatımı bu sanayide ömür tüketmiş bir insan olarak ben kazıklandıysam meslektaşıma Demek ki ülkemin güzel insanları siz çok iyi araştıracaksınız. Parçaların fiyatını öğreneceksiniz. İnternetten öğreneceksiniz. İşçilikler kaç liraya yapılıyor öğreneceksiniz. Aracınızı öyle söktüreceksiniz. Kimse sizin cebinizin hesabını yapamaz. Cebinizin hesabını siz yaparsınız. Onun için gerçekten ve gerçekten ben hayatımı sanayiye adamış bir insan olarak tamirci meslektaşıma kazıklandıysam, bir Fluence'in şanzımanını bana 600 TL'ye söktüyse, ben müşterime 500 TL yazdıysam demek ki ben de kazıklanabiliyorum. Aman ha dikkat ülkemin güzel insanları, tamircilerinizi iyi seçin. Yani helal süt emmiş insanlara arabalarınızı yaptırın. Başka hiçbir şey demiyorum ve öbür insanları da Allah'a havale ediyorum.
Bir de abi Bergama'da ben yolda kaldım arabayla.
Evet.
İzmir Bergama'da seni de
Geçenlerde Bergama'da yolda kaldı Savaş kardeşim.
evet. Memleketim orası benim. İzmir'de Perişan Sülo var. Süleyman abi. Onun oğlu var Alper. Benim çok eski çocukluk arkadaşım. Sonradan tanıdım.
Dükkanın adı neydi onun?
Dükkanın adı Iveco Bayi'ydi onlar. Dükkanın adı onların Özcan'dı herhalde.
Evet, yani
Bir saniye hemen söyleyeyim. Yani bu arkadaşlarıma da selamlarını iletirsen çok memnun olurlar. Seni ilgi alakayla takip ediyorlar.
Bergama'dan beni de takip ediyorlarmış madem. Evet, ülkemin güzel insanları, gözünüzü seveyim ha. Kazıklanmayın. Tamircilere kazıklanmayın arkadaşlar.
Oldu. Alper abi arkadaşımın adı. Perişan Sülo.
İzmir Bergama'daki sanayi sitesindeki çalışan herkese, emekçilere alın teriyle çalışıp müşterisinin cebindeki parayı düşünerek araba yapmayanlara, yani hakkını sadece alan ustalara buradan kucak dolusu sevgiler ve selamlar. Büyüklerin ellerinden, küçüklerinden, gözlerinden öpüyorum. Sizi Allah'a emanet ediyorum.